Nerede bunlar ya?
Bak bence bu tarafa sizin e, şey koysun.
Efendim Sude.
Fırat, daha gelmemişsin. Ee, Alper de odasında yok.
Bir işimiz var.
Öyle mi? Ee, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Sude yapabileceğin hiçbir şey yok. Teşekkür ederim, sağ ol.
Fırat neden böyle yapıyorsun? Ya o geceden beri bana o kadar kötü davranıyorsun ki sonuçta biz...
Bak biz diye bir şey yok. Tamam, bu bir hataydı. Hı. Yarın da böyle olacak, şu anda da böyle. Tamam.
Ama Fırat...
Aması falan yok Sude. Ne olduğunu bilmediğim bir gece yüzünden biz diye bir şey olmayacak.
Öyle mi? İnanmıyorsun yani.
Sude. Sana benim için bir hataydı diyorum. Hepsi bu.
Efendim?
Dila abin nerede? Elif'in yanında mı Fırat?
Oo, direkt konuya giriyoruz artık ha? O kadar da olduk yani. Vallahi canım, seninkiler aşk tazeliyor. Gece sarmaş dolaş uyudular. Sabah el ele çiftliğe gittiler falan. Bence senin işin bitti arkadaşım. Yani abim seni kullanıp bir kenara attı. Sude. Bir şey söyleyeceğim. Sen hayal falan görmüş olabilir misin? Ha? Uyduruyor olabilir misin yani bunları? <laughs> Hiç olmamış olabilir mi böyle bir şey? Kız sen de benim gibi deliriyor musun yoksa?
İkisi de birbirinden çılgın abi. Ben daha o zamanlar küçük bir çocuğum. Böyle işte okuma yazmayı öğrenmeye çalışıyorum. Bir şeyler yazıyorum, çiziyorum falan. Babam da içeride bir şeyler çalışıyor. Bir anda bir kapı açıldı. İçeriden kırmızı saçlı bir cadı çıktı. Cadı. Bayağı masallardaki cadı yani.
Bayağı saçlarını kırmızıya.
Kim o?
Annem böyle saçlarını kırmızıya boyamış. Uçlarına da böyle şey takmış. O boncuklardan var ya. Boncuklardan takmış. Ben de ne bileyim yani daha o zamanlar küçücük çocuğum. Cadı sandım, bastım çığlığı. <laughs> Ben ne anlarım yani.
<laughs> Çok iyiymiş. Ay.
Belki hatırlamana yardım eder.
Peki hiç fotoğrafı var mı annenin? Yani kırmızı saçlı haliyle.
Hmm, ya kesin babamda falan vardır ya.
Çok pardon.
Çok merak ettim. Gelecek yakında. Yarın, yarın geliyor değil mi?
Yarın yarın.
Hocam ya. Geliyorum. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hı?
Elif, ben çok büyük bir hata yaptım.
Seni sevmeme engel olacak bir şey yapmazsın sen.
Yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Eve gelmediğim gece var ya. O gece ben bir başkasının yanındaydım.
Kimin?
Sude.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.